Merhaba arkadaşlar. Bugün Tokyo sokaklarındayız. Şimdilik bu Tokyo sokaklarını izleyeceğim sizinle beraber. Bildiğiniz üzere burası Tokyo sokakları. Toho Cinemas dedikleri burası herhalde. Film. Şu an o şey var işte. Disney şeysi. Evet, yürüyüşümüze başlıyoruz buradan. Solda Tobacco Shop vesaire var. Güzel. Evet, şurada karşıdan gelen çocuk eskiden bizim okuldaydı. Kendisini çok iyi tanırım. Dersleri o kadar iyi değildi. Ama hocalar onu çok severdi. Şu an tabii sokaklarda tek kıyafeti olan okul kıyafetini giyiyor. Japonya'da böyle bir şey var. Okul kıyafeti giymek bir tarz. Hani öğrenci olduğunuzu gösterin diyorlar böyle. Bu önde yürüyen abi ve ablamız daha yeni flört aşamasına geçtiler. Önceden iş arkadaşılardı. İşte etrafı göstermeye çalışıyor da o da tam nereye gittiğini bilmiyor tabii. Evet, şu turunculu iki kişi geçen fashion designer olan, evet, tekstil okuyorum anlaşılmıyorsa. Tiplerinden anlaşıldığı üzere daha yeniler bu işte. Ama alışacaklar, yapacaklar. D Squared abimiz yine güzel giyinimiyle bizi etkiledi. Amcam, amcam ya, onu açıklamaya gerek yok. Shinjuku City Office tam buradasınız diyor, burada bize anlatıyor. Diyor işte bayağı da uzun durduk burada, herhalde adam da yolu karıştırdı. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi yavaştan kalabalık bir dönemeçe geliyoruz. Burada insanlar ışığı bekliyor. Medeni insanlar oldukları için. Evet, şu soldaki amcam aslında sivil polis. Japonya'da genelde kel insanlar sivil polis olabiliyor. Saçınız olunca çünkü çok dikkat çekiyorsunuz. Ama Japonya'da az saçlı insanlar daha az dikkat çekiyor. Bu şekilde daha kendilerini dikkat ettirmeden bu Japonya'da, Shinjuku'da gizli kalabiliyorlar.
Güzel bu iki arkadaş. Nana animesini izlediyseniz en son halleri bunlar. Arkasında yürüyen de Nana'dan genç olan. Kendisi biraz daha normal takılmaya karar vermiş. <clears throat> Çocuklarıyla gezenler var. Yine güzel bir gün. Görüyorsunuz ışık yeşil. Scooter'lı var. Scooter'lıyı gördünüz. Burası Kabukicho Sakura Dori. Burada sakuralar yok ama öyle bir isim koymuşlar. Belki de eskiden vardı. Tutluk olduğu zamanları hatırlamıyorum ama illaki vardır sakura. Gördüğünüz gibi burada yol çalışmaları vesaire dönüyor. Şu abim çok severim. Gördüm şimdi biraz mutlu oldum. SE'de çalışıyor. Eskiden bir kere benim yanıma gelmişti. Demişti ki Alican SE'de çalışmak ister misin? Ben dedim S dedim. Devamını bilmiyordum çünkü. Aslında eskiden ismi SE değilmiş, hani uzunmuş tabii. Ben S deyince ya kardeşim sen öyle diyorsan öyle olsun ismi. Çok severim. Takashi abi. Evet. Sağda ateşli giyimli abimiz var. Bu da tırnağını yedi herhalde. Vallahi kameralara yakalandın abi. Türk izleyicilerimle beraber seni unutmayacağız. Son olarak Girls Bar çalışanım <clears throat> Makato abi. Makato oldu, çok uydurduğum anlaşıldı bu, bunu anlatmayacağım ama Girls Bar'da çalışıyor. Buralar ıssız sokaklar. Sizi bugünkü bölümümde uğurluyorum. Umarım bir sonraki bölümümde farklı sokaklara yelken açarız. Siz ne diyorsunuz? Sırada nereye gezeyim? Heh, amcam da selamını çaktı. O eskiden uzatmaya karar verdi o bayağı. Bayağı kısaydı saçları. Dedim ki abi sende bir şey eksik dedim. Meğersem saçlarının uzun olması gerekiyormuş. Sonraki video için abone olmayı unutmayın. Cumartesi ve çarşambaları video yüklemeye çalışıyorum. Sağlıcakla kalın.